Antalya'da bir kreşteki çocuklara şiddet uygulayan ve bu anlar güvenlik kamerası tarafından kaydedilen bakım evi müdürü tutuklandı. on dört Mayıs tarihinde Finike ilçesine bağlı Kum Mahallesi'nde baba S C A aynı mahallede bulunan özel gündüz bakım evine giden kızı İ A'nın kreş müdürü Ö Ü tarafından darp edildiği iddiasıyla jandarmaya başvurarak şikayetçi oldu. İ A'nın Finike Devlet Hastanesi'nde yapılan muayenesi neticesinde darp raporu alındı. Finike Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla Finike Merkez Karakol Komutanlığı'nın yürüttüğü çalışma sonucunda doktor raporu, tanık beyanları ve kamera görüntüleri dikkate alınarak kreş müdürü Ö Ü gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlı sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Kreşin güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde kreş müdürü Ö Ü'nün bir kız ve bir erkek çocuğa şiddet uyguladığı anlar kaydedildi.